Makinalar için fotoğrafçı arkadaşlar, izleyen arkadaşlar mutlaka olacaktır. Pozlar üretiliyor mu? Hala kart olayı var mı? Bilmiyorum. Gerçekten ben uzun zamandır kullanmadığım için bu konu hakkında bilgi sahibi değilim. Bu konuda fikir ve görüşü olanlar lütfen yazarsa hem benim açımdan hem izleyicilerim açısından sevindirici bir olay olacaktır arkadaşlar. Evet dostlar, vidalarımızı açtık ama hala tabanı sökemiyoruz. Tabanı sökmemiz için şuraya da vidalarımız var. Şuradaki vidaları da bir açalım. Bakalım bu vida açma işlemi nereye kadar sürükleyecek bizi arkadaşlar. Adım adım gidiyoruz. Hep birlikte. Bazı vidalar uzun, bazıları kısa bu arada. Umarım sonradan karıştırmam. Kapatmaya, toplamaya çalışırken onlara hiç dikkat etmedik. Çünkü sanki şu son iki adet vida